Kombinin su doldurma vanası nasıl değiştirilir bu videoda onu göreceğiz. İlk önce kombinin elektriğini kapatıyoruz. Kombinin altına bir kova bulunduralım. Bir giriş sıcak su ve soğuk su vanalarını kapatıyoruz. Kombinin alt kapağını açıyoruz. Tornavide ile vidaları yerinde çıkaralım. Vidaları yerinde çıkardıktan sonra alt kapağını çıkarıyoruz. Bozuk olan vanamızı değiştireceğiz. 17 numaralı bir anahtar ile sola döndürerek vanamızı yerinden çıkaracağız. Yeni aldığımız bu vanayı söktüğümüz vananın yerine takacağız. Vanayı kombinin altında yerine yerleştiriyoruz. Anahtarı sağa döndürerekten yeni aldığımız vanayı yerine takıyoruz. Söktüğümüz vidaları yerine takıyoruz. Kapağımızı kapatıyoruz. Giriş vanalarımızı açıyoruz. Ve kombimize su basıyoruz. 1,5 bar su bastıktan sonra vanamızı kapatıyoruz ve şartelimizi açıyoruz. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu kanalda bulunan tüm videolarımız bir dakikalıktır.